Hmm. Galiba bir şeyler izlemeliyim. Video için filan. Hepinize merhabalar. Bugün Otome Game olarak bahsedilen anime türünün derinliklerine gireceğiz. Aslında buna bir tür olarak bakmak yerine Isekai türünün bir alt kategorisi olarak bakmamız gerekiyor. Otome Game türü genellikle light novel ve webtoon dediğimiz eserlerden uyarlanmaktadır. Türün demografisi daha çok shoujo kesime yönelik gibi görünüyor ve görünüşe göre bir shoujo klasiği olan okuduğum bir kitaba reenkarne olma konseptinden kopmuş gibi görünüyor. Çünkü birbirlerine epey benziyorlar. Otome Game'lerin ana karakterleri genellikle kadın olan zengin soylular etrafında dönen hikayelerdir. Otome Game'lerdeki karakterlerin pek fazla bir kişiliği yok gibi bir şey. Unutmayın ki bu karakterler oyun karakterleridir ve Japonya'da bu oyunu oynayanlar genellikle kızlar oluyor. Yani kızlar burada sadece karakterlerin tipine bakıyorlar ve karakterlerin bir kişiliğinden ziyade bir tiplemesinin olduğunu belirtmek istiyorum. Bu benim shoujo türünden uzak durmamın ana sebebi gibi bir şey. Yani bu türde ilginç karakterler görmeyi kesinlikle beklemeyin. Bu serilerde ilginç davranan tek kişi ana karakter oluyor ve bu yüzden soylu dramasının potansiyelini tam anlamıyla kullanamadığını düşünüyorum. Soylu draması iyi yapılırsa gerçekten herkesin ilgisini çekebilecek kadar iyi oluyor ki şu anda Honzuki no Gekokusho novelini okumaktayım ve gayet de zevk alıyorum. Ama bunu kötü işlerseniz Çin işkencesinden hallice bir şey izliyor olacaksınız. Bunu belirtme ihtiyacı duydum çünkü bu serilerdeki olay örgüsü genel olarak soyluların çevresinde gelişiyor ve bu türün kendi olay döngüsü ve konseptlerinin çok çabuk tüketilebildiğini düşünüyorum. Şimdi bana bu argümanları sağlayan serilerden bahsetmemiz gerekiyor. Bahsedeceğim ilk serinin kısa ismi Hamepura çünkü tam adı fazla uzun. Bu hikayede ana karakterimiz bir Otome Game evreninin kötü kadın karakteri olarak isekailenir. Maalesef oyundaki her sonda bu karakter ya ölüyor ya da sürgüne gönderiliyor. Bizim ana karakterimiz ise bu kaderini tersine çevirmeye çalışıyor. Hamepura bu türden bir haberken izlediğim bir seri ve ne yalan söyleyeyim gayet beğenmiştim. Hatta neredeyse hiç yapmayı tercih etmediğim bir şey yapıp bu iki karakteri shipledim. Bu video için metni yazarken bu ship aklıma geldi ve içimden lan acaba dedikten sonra... Evet, gerçekten varmış. Türdeşlerine göre ismi nispeten kısa olan bu serimizde ana karakter bu sefer hedefi tutturuyor ve oynadığı karakter olarak isekai'leniyor ve en sevdiği karakter tabii ki de kötü kadın karakter olduğu için buna yürüyor. Pardon pardon. Uzay mekiğiyle uçuyor demek istemiştim. Hayatımın bir yerinde mecburen G L bir anime izlemek kaderimdeymiş gibi hissediyordum ve bu video sanırım bunun bahanesi oldu. Seri nasıl mı diye soracak olursanız çerezlik derim. Her şey ortalama yaptığı için beklentiniz olmadan izlerseniz büyük bir ihtimalle hayal kırıklığına uğramazsınız. Bu ikisi dışında açıkçası ilgimi çeken bir şey yoktu. İnternette kısa bir gezinmenin ardından yine bu aşırı uzun isme sahip seri karşıma çıktı. Kapı bana uzak durmamı söylüyordu ama seslendirme kadrosu Şampiyonlar Ligi olduğu için bir deneyim dedim.
A few Moments later.
İkinci bölümde ofluya pufluya bıraktım. Bu seri bir şeyleri farklı yapmak istemiş de bunu yaparken epey batırmış. Hele karakterlerinin zeka seviyesi benim bu seriye olan kredimi yok eden asıl unsurdu. Çünkü iki dakika durup düşünmek akıllarına gelmiyor. Devamında iyice batacağından emin olduğum için devam etmedim. Kısacası bu şekilde. Son olarak size ben nasıl bir senaryo yapardım bundan bahsedeceğim. Bana göre bu konseptte en iyi gidecek tür gizemdir ve ben bir gizem serisi yapardım. Ana karakteri birilerinin yerine geçmesini istemezdim. Tamamen yepyeni bir karakter olarak onu o dünyaya yollardım. Ayrıca içinde olduğu dünyadaki karakterlere birer kişilik eklerdim. Bunun dışında yapmak istediğim şeyler detaya girer. Bu alt tür mutlaka iyi bir eser verecektir ama bunun için epey beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorumda bulunmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kaç kişi olduğumuzun bir önemi yok.